Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen karaca dişimi göstermek istedim. Karaca kızım. Karaca tut. Karaca. Arkadaşlar Karaca kara kırçıl cinsinden. Aksoy TV'nin Karaca'nın aynı soyundan. Kendisi bize çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdan geldi. Irkını biliyoruz arkadaşlar. Şila'yla da yakınlar zaten. Babadan birler. Anneden farklılar. Kızım. Geldiği zaman biraz zayıftı arkadaşlar. Şu an biraz yeni yeni kendini toplamaya başladı. Yakın zamanda daha iyi olacak. Sizden Karaca dişim için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizce nasıl, güzel mi, kaliteli mi? Yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Karaca. Kıs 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 kıs. Karaca. Burada Sofya dişimiz var arkadaşlar. Sofya dişiyle kafese koydum Karaca'yı. Çünkü bir Sofya dişi Karaca'ya ellemiyor. Diğerleri hep Karaca'ya saldırıyorlar. Karaca. Gidip Şila'ya bakalım arkadaşlar. Şila ile Karaca'nın birbirine benzerliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gel Şila. Birbirlerine çok benziyorlar. Yapı olarak, kafa olarak, göğüs, şekil şemaları zaten aynı. Zaten babadan da birler arkadaşlar. Aynı soydan geliyorlar. Bu ikili bizim çiftliğimizin baş damızlıkları olacaklar. Ve Prenses ve Maria ikisi. Bir de Duman. Bir de Sofya kalacak arkadaşlar. Sofya, Duman, Maria, Prenses, Şila ve Karaca. Bunlar kalacaklar. Başka beslemeyeceğim arkadaşlar. Sadece bunları üreteceğim. Prenses. Prenses. Prenses de tam bir kedi düşmanı arkadaşlar. Karaca. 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 Tut.
Karaca. Arkadaşlar Karaca'yı görüyorsunuz. Bir o kadar da sert. Karaca. Arkadaşlar yeni dişimiz için sizden yorum bekliyorum. Yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Yakında kulak estetiği olacak Karaca. Ondan sonra daha iyi olacak tabii ki. Karaca. Kızım. Arkadaşlar kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar Tunceli'de yine bir ayı görüntüsü geldi. Gördüğünüz gibi ayılar köy meydanına inmişler. Ve bir tane ahırın mereğine girmeye çalışıyorlar. Muhtemelen bunlardan bir tanesi anne ayı ve iki yavrusu var. Bunlar da gördüğünüz gibi şu anda zorluyorlar. Hatta 3 tane yavrusu var arkadaşlar. Şu anda anneleri kapının üstünden içeri girmeye çalışıyor. Bunu fark eden de bizim bir arkadaşımız. Minibüsün içinde çekiyor kendisi görüntüyü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Anne ayı üste çıkmış. İçeriye girmeye çalışıyor. Yavrular da etrafında dolaşıyorlar. Muhtemelen içeri girse de içeriden alıp dışarı atacak yiyecekleri. Ve yavrular da bu şekilde yiyecekler. Bakın arkadaşlar, şu anda iki yavrusu da çıktılar. Çıkmaya çalışıyor biri.
Herhalde ki aile boyu <laughs>
Yani artık hayvanlar doğada o kadar aç kalıyorlar ki gördüğünüz gibi daha artık korkusuzca köydeki ah.